7 dakika var daha.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Haksız atama istemiyoruz.
Haksız atama istemiyoruz. Haksız atama istemiyoruz.
Gazeteciler şapka olmaz. Aynen aynen.
Kaçta çıkıyor?
Buçukta
Kriter yok. Keyfiyet var.
Kriter yok. Keyfiyet var. Kriter yok. Keyfiyet var.
Daha buçukta çıkacaklar arkadaşlar.
Keyfiyete hayır. Öğretmene sahip çık.
Ama bak ya,
Mimarı bakan istifa.
Torpil mimarı bakan istifa. Torpil mimarı bakan istifa.
Torpil mimarı bakan istifa. Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
C dediler, öğretmeni yediler.
Proje dediler, öğretmeni yediler. Proje dediler, öğretmeni yediler.
Torpile hayır, öğretmene sahip çık.
Torpile hayır, öğretmene sahip çık. Torpile hayır, öğretmene sahip çık.
Evren başla.
Ya hep beraber Ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Haksız atama istemiyoruz.
Haksız atama istemiyoruz. Haksız atama istemiyoruz.
Kriter yok, keyfiyet var.
Kriter
Yok, keyfiyet var. Kriter yok, keyfiyet var.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Mensuplarımız, bizleri her yerde yalnız bırakmayan değerli güvenlik güçlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Hocam basın açıklamasını öğrenci çıktıktan sonra rahat yaparsın. Uğur Hocam hoş geldin.
Öncelikle bu eylemde bizden desteğini esirgemeyen, yaptığımız her eylemde yanımızda olan Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği, Memleket Sevdalıları Derneği, Emekli Öğretmenler Derneği, Köy Enstitülerini Araştırma ve Eğitimi Geliştirme Derneği'ne teşekkür ediyoruz.
Türkiye Gençlik Birliği var orada. Türkiye Gençlik Birliği.
Söyledim.
Evren Türkiye Gençlik Birliği.
Türkiye Gençlik Birliği de aramızdaymış. Onlara da teşekkür ediyoruz.
Belediye Başkanı.
Evet. Son anda aramıza katıldı. Sayın Belediye Başkanımız Seyitgazi Belediye Başkanımız Uğur Bey de aramıza hoş geldiniz.
Seyitgazi Belediye. Evet, kurumun öğretmeniydi.
Türkiye Halk Temsilciler Meclisi de aramızdaymış. Onlara da katılımlarından dolayı teşekkür ederiz. Proje okullarında yaşanan öğretmen kıyımına karşı sessiz kalmıyoruz. Eğitimde niteliği yükseltme iddiasıyla hayata geçirilen proje okulları ne yazık ki bugün öğretmenlerin haklarının gasp edildiği, tecrübeli öğretmenlerin keyfi uygulamalarla görevden uzaklaştırıldığı kurumlara dönüşmüştür. Bu adaletsizliğe karşı durmak, okulların ayrılıştırılmasına, keyfi atamalara son verilmesi için bugün tüm Türkiye'de okullarımızın önünde, özellikle büyük proje okullarının önünde basın açıklaması yapıyoruz. Tüm eğitim emekçilerini, velilerimizi, öğrencilerimizi ve bütün kamuoyunu bu kıyıma sessiz kalmamalarını ve bizlerin yanında olmaları için davet ediyoruz. Şimdi basın açıklamasını yapmak için Eğitim İş Eskişehir Şube Başkanı Fadime Arslan'ı davet ediyorum.
Öğretmene sahip çık.
Atatürk Lisesi değil. Atatürk Lisesi uyuma. Evet ya.
Neyse.
Değerli
Atatürk Meslek
değerli
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Değerli mücadele arkadaşlarım, sivil toplum örgütleri, kıymetli siyasiler, veliler, basın mensupları, okul mezunu dernekleri. Öncelikle bu eylemde bizim yanımızda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bugün Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi önündeyiz. Burayı neden seçtik? Çünkü Eskişehir genelinde yaşanan toplam 181 öğretmen mağduriyetinin 45'i bu okuldan çıkmıştır. Bu çok manidar arkadaşlar. Çünkü bazı okul müdürleri listeleri hiç değiştirmezken, aynen olayın onaylarken buradaki 45 öğretmen buradan gidecek denilmiştir. Bunun sebebi nedir? Biz bunun sebebini bakanlığa 13.03.2025 tarihinde sorduk. Dedik ki bu atamaları hangi kritere göre yapacaksınız? Eskişehir Eğitim İş olarak sorduk. Bize dedi ki biz bu atamalara hiç karışmayacağız. Tamamen atamalar bakanlık uhdesindedir. Bakanlık uhdesindeki atamalar nasıl müdürlerin verdiği listelere göre yapılmıştır? Bize lütfen bunu açıklasınlar. Hiçbir kriter yok. Burada bir kıyım yaşanmıştır arkadaşlar. Burada bir vefasızlık örneği yaşanmıştır. Burada cumhuriyetçi öğretmenler, muhalif öğretmenler, sesi çok çıkan öğretmenler bu okuldan uzaklaştırılmak istenmiştir. Bunun başka bir açıklaması yoktur. Bunun açıklaması yapılamamaktadır. Vefasızlık örneği vardır. Neden vardır? Okul müdürü sen gidecekleri yaz denildiğinde ilk önce kendi öğretmeninin ismini çizmiştir. Bu büyük bir vefasızlık örneğidir. Kendine emek veren, yetiştiren, eğiten, dik dur, doğrunun yanında ol, yalanı asla kabul etme diyen öğretmeninin üstünü çizmiştir.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Doktorası, yüksek lisansı, projesi olması hiç önemli değil bu arkadaşlar için. Arkadaşlarımız projeleriyle okul dışında kaldılar. Proje okuluna proje yapan öğretmeni almadılar. YDS'den 100 puan alan İngilizce öğretmenine sen yetersizsin dediler. Kaç puan alacak? 110 puan mı alacak? En yüksek puan 100 arkadaşlar. Başka yüksek puan yok. Burada akıl tutulması yaşanmıştır. Matbaa öğretmeni, başka gidecek okul yok. Dediler ki sen burada norm kadro fazlasısın. Gidecek okul yok arkadaşlar. Fıkra bu kadar. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu felsefesi eğitimin kamusal bir hak olduğu ve tüm çocuklara eşit, bilimsel, layık, parasız ve nitelikli biçimde sunulması gerektiği anlayışı üzerine inşa edilmiştir. Ne yazık ki bu anlayış özellikle son 20 yıldır sistemli bir biçimde tasfiye edilmektedir. Bugün geldiğimiz noktada kamusal eğitim ideali yerle bir edilmiş, Milli Eğitim Bakanlığı anayasal sorumluluğu olan eğitimde fırsat eşitliğini sağlama görevini açıkça reddeder hale gelmiştir. Bu red sadece sözde değil, uygulamada da kendisini göstermektedir. Bunun en somut örneği ise proje okulları adı altında sürdürülen politikadır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
2014 yılında dönemin bakanı Nabi Avcı tarafından 44 okulda başlatılan ve başlangıçta ulusal ve uluslararası projelerin yürütüleceği özel okullar şeklinde sunulan bu model bugün itibariyle 2318 okula ulaşmış, kapsamı büyütülmüş ancak içeriği boşaltılmıştır. Proje okulları adı altında yapılan şey açıkça eşitsizliğin kurumsallaştırılması, öğretmenin hukuki güvencesinin yok edilmesi, eğitimde liyakatın ve yerleşik kültürlerin tahrip edilmesidir. Bu sürecin mimarı bugünün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin daha 2014 yılında dönemin müsteşarı iken söylediği şu sözler bugün yaşadıklarımızın habercisiydi. Mevzuatlar bize engel oluyor ama biz siyasi iradeyle hareket ediyoruz. Mevzuatlara rağmen bildiğimizi yapacağız.
Bakan elini okulumdan çek. Bakan elini okulumdan çek.
Bakan elini okulumdan çek.
Ve yaptılar. Bugün öğretmenler kıyıma uğruyor, sürgün ediliyor. Okulların yıllardır oluşan iklimi darmadağın ediliyor. Öğrencilerin sınavı aylar kala alıştığı öğretmenlerinden koparılması eğitimde istikrarı yok ediyor. Bu bir proje değil, bir tasfiye operasyonudur. Bu itiraf aslında bütün bu sürecin siyasi ve ideolojik bir projenin ürünü olduğunu göstermektedir. Proje okulları uygulaması ile bakan 80 bine yakın öğretmeni doğrudan kendisi seçme ve atama yetkisini elinde toplamaktadır. Yani artık öğretmenlerin bilgi birikimi, başarı belgesi, akademik ünvanı ya da hizmet puanı değil, bakanın onayı belirleyicidir. Bu da açıkça mülakat düzeninin öğretmen atamalarındaki yeni biçimidir.
Kritersiz atama istemiyoruz. Kritersiz atama istemiyoruz. Kritersiz atama istemiyoruz.
Bugün yüzlerce öğretmenimiz yıllardır görev yaptığı okulun kültürüne katkı sunduğu, öğrencileriyle aile gibi olduğu okullardan gerekçesiz ve ani bir şekilde sürülmektedir. İzmir Atatürk Lisesi gibi Cumhuriyet değerleriyle özdeşleşmiş köklü kurumlar, Eskişehir'de Eskişehir Anadolu Lisesi, Eti Sosyal Bilimler Lisesi, Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi gibi birçok okulda bir gecede 60 öğretmen, 70 öğretmen, sayıları daha burada telaffuz edemediğimiz birçok öğretmen görevden alınmıştır. Norm kadro fazlası bahanesiyle yıllardır emek verdikleri okullardan alınmış, başka ilçelere gönderilmişlerdir. Bu sadece hukuka aykırılık değil, aynı zamanda eğitimin ruhuna, okul kültürüne, öğrenci-öğretmen ilişkisine ihanettir. Şimdi soruyoruz. Öğretmenin oradan alınmasının objektif gerekçesi nedir? Yıllarca görev yapan, başarı belgesiyle ödüllendirilmiş, yüksek lisans ve doktora sahibi öğretmenler hangi kriterlerle yetersiz görülmüştür? Yerlerine atanacak kişilerin liyakatini kim, neye göre belirlemiştir? Aynı okulda yıllarca çalışan öğretmenleri bir gecede sürgün etmek hangi pedagojiye, hangi hukuk devletine, hangi kamu vicdanına sığar? Devlet memurluğu güvencedir. Devlet memurluğu siyasi iktidara göre değil, anayasa ve yasalara göre Görev yapma sorumluluğudur. Bugün proje okulları aracılığıyla yapılan şey bu güvenceyi ortadan kaldırmak, öğretmenleri itaate zorlamaktır.
Keyfi atama istemiyoruz. Keyfi atama istemiyoruz. Keyfi atama istemiyoruz.
Eğitim İş olarak bir kez daha altını çiziyoruz. Proje okulu adı altında yürütülen bu uygulama bir okul geliştirme projesi değil, siyasi iktidarın kendi memurunu, kendi neslini ve kendi toplumunu yaratma projesidir. Köklü okulların emekle, alın teriyle, yılların birikimiyle yetiştirdiği öğretmenler bir bir tasfiye ediliyor. Bu sadece bir personel değişimi değil, bir hafızanın, bir kültürün, birikimin, cumhuriyetin eğitim anlayışının sistemli biçimde tasfiyesidir.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Bunlar neden mi yapıyorlar? Çünkü onların hedefi açık. Liyakatsizliği teşvik ederek biat eden kadrolar yaratmak, düşünmeyen nesiller yetiştirerek sorgulama kültürünü ortadan kaldırmak. Cumhuriyetin temelini oluşturan laik, bilimsel, kamusal eğitimi çökertmek. 40 yıllık bir öğretmeni, yıllarını eğitime ve öğrencilerine adamış bir insanı tek bir yazıyla, tek bir imzayla görevden almak kolay. Ama onun öğrencilerinin yüreğinde bıraktığı izi, düşünce dünyasında açtığı kapıları, hayata dokunuşunu silmek imkansız. Gerçek öğretmen sınıflarda sadece ders anlatmaz, geleceği şekillendirir, insan inşa eder. Bugün sistemli bir şekilde görevden uzaklaştırılan o öğretmenler aslında Cumhuriyet'in devrimci eğitim mirasını temsil ediyor. Ve artık çok açıktır ki yavaş yavaş aşındırdıkları Cumhuriyet'in en derin, en hayati damarına ulaştılar. Yani eğitime.
Tarikatçı bakan istemiyoruz. Bravo! Tarikatçı bakan istemiyoruz. Tarikatçı bakan istemiyoruz.
Çünkü biliyorlar ki Cumhuriyeti yıkmanın en kestirme yolu onu var eden Eğitim devrimini yok etmektir. Köy enstitülerinden bugüne taşınan ilerici eğitim anlayışını tasfiye etmek, özgür, eşit, layık bir toplum idealinden vazgeçirmek demektir. Ama unuttukları bir şey var. O öğretmenler yalnızca bir meslek grubunun değil, halkın vicdanıdır.
Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa! Bakan istifa!
Buradan hem Milli Eğitim Bakanlığı'na hem siyasi iktidara sesleniyoruz. Tüm öğretmenler için eşit ve adil atama sistemi istiyoruz. Tüm öğrenciler için eşit ve nitelikli eğitim hakkı istiyoruz. Öğretmenlerin sürgünle terbiye edilmediği, eğitimde liyakat ve hukuk ilkesinin esas alındığı bir sistem istiyoruz. Eğitim İş olarak biz hiçbir öğretmenimizin yalnız olmadığını bir kez daha hatırlatıyor. Bu hukuksuz atamalara karşı her türlü yasal mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğimizi kamuoyuna ilan ediyoruz. Proje değil, adalet istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bu adaletsizliğe karşı yalnız biz değil, halk da sessiz kalmıyor. Ülkenin dört bir yanındaki birçok köklü okulda öğrenciler ve mezunlar yıllarını eğitime vermiş öğretmenlerine sahip çıkmak için eylemler başlatmıştır. Gençlerimiz kendilerine ışık tutan öğretmenlerinin yanında durarak yalnızca bir hak ihlaline değil, Cumhuriyet'in eğitim anlayışına da sahip çıktıklarını haykırmaktadır. Bu dayanışma karanlığa karşı yanan umut ateşidir ve biz o ateşi hep birlikte büyüteceğiz. Proje değil, adalet istiyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Desteğiniz için gelen herkese teşekkür ederiz.